Bölgenin ilk Living Laboratuvar Merkezi kuruluyor. Diyarbakır'ın Yenişehir İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikci, bölgede bir ilke imza atarak, ilçede Living Laboratuvar Teknoloji ve İnovasyon Merkezi yapılacağını müjdeledi. Göreve geldiği günden bu yana birçok farklı projelere imza atan Kaymakam Beşikci, bu kez bölgede ilk ve tek özelliğine sahip Teknoloji ve İnovasyon Merkezi'ni Fabrika Mahallesi'ne kuruyor. Yenişehir Belediyesi tarafından kurulacak olan Living Laboratuvar Teknoloji ve İnovasyon Merkezi'nde fikri olup gerçekleştirme imkanı olmayan girişimcilere ücretsiz olarak üretim, araştırma ve iş geliştirme imkanı sunuluyor. Bölgenin ilk merkezi olacak. Kurulacak olan Living Laboratuvar Teknoloji ve İnovasyon Merkezi ile ilgili açıklama yapan Kaymakam Beşikci, girişimci gençlerin yeni teknolojik ürün ve hizmetleri uygulamalı olarak tecrübe edeceğini ve üretim, araştırma ve iş geliştirme imkanı bulacaklarını söyledi. Kaymakam Beşikci, bilişim teknolojisine eğilimli gençlerimiz ile teknolojik yenilikleri buluşturmak amacıyla her geçen gün farklı projelerimizi tasarlıyoruz. Teknoloji ve İnovasyon Merkezi projemizde bu farklı projelerimizden biridir. Bu projemiz aynı zamanda bölgenin ilk Living Laboratuvar Teknoloji ve İnovasyon Merkezi olacaktır. Fabrika Mahallesi'nde kurulacak olan merkez içerisinde kafeteryadan radyo frekansı tanımlama odasına, birçok alan yer alacak girişimci toplantı odaları, girişimci sergi alanları, bilişim sınıfı, kuluçka merkezi, bireysel kuluçka merkezi, Skype görüşme odaları, akıllı ev, showroom, game box, eğitim alanları, sosyal alanlar, tasarım atölyeleri, I D F, Designer, Pro ve elektro laboratuvarları ve teknik birimler bulunmaktadır. Gençlerimiz hem teknolojiyle donatılmış sınıflarda ders görecek, hem de kendi teknolojik tasarımlarını yapabilecekler, dedi.